Evet, bugün korku oyunu oynuyoruz ama her korktuğum an için kasaya para ekleyeceğim. Ve kasada biriken bu parayı en sonunda abonelerimden birine vereceğim. Videoya geçiyoruz. Zıp. Ve bu arada abone olmayı unutma. Ne de olsa abonelerimden birine vereceğim. Yani parayı vereceğim derken. Of of of, yine kafamda bir şey var. Ben şimdiden korkmaya başladım abi. This game contains skins, tank back and external data and viral horror elements. Aynen. Alarm çalıyor. Ne oluyor lan? Git buraya ışığı aç diyor. Bu ne oğlum? Merhaba Boris. Bugün yanınızda bu halkın inançına göre bir ceset bugün. Olay şöyle. Ortada bir ceset var. Ceset neden öldürüldü bilinmiyor. Tabi ceset öldürülür zaten. Ailesi şuna inanıyor. Diyor ki bu ceset işte bir gün boyunca bekleyecek. Yanında da bir refakatçi olması gerek. Parayla birini tutuyorlar. Kendileri korkuyor çünkü. Biz de polisiz. Gizli olarak bunların yanına gidiyoruz. Teşkilat diyor ki ya bunu bir tek yapsa yapsa sen yaparsın. Yakışıklısın, korkmazsın, böylesin, böylesin. Biz de gidip çözmeye çalışıyoruz bu neden öldürüldüğünü. Ya da öldürüldü mü, intihar mı bakalım. Silahını al, el fenerini al, vücut kamerasını al, testini al. Bunları aldıktan sonra çıkabilirsin. Çıkalım baba. Bir fener nerede olabilir ki? Sadece fener kaldı. Kupasını sikeceğim ha, bırak şunu. Bunu almak istiyorum ya. Oğlum nerede bu siktiğimin feneri? Ben eşeğim ya böyle oyunlarda ya. Çok şükür. Tamam. Çık gidebilirim. Gidebilirim diye düşünüyorum. Her şeyi aldım. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Allah'ım dandik bir paketten Messi çıksın. Lütfen. Bir gün önce. Ne oluyor? Azar evinden çıktım, arka bahçeden şehre doğru ormanlık alana alana koyuldu. Ah gönlüm ah yazı. Ah siktir. Bu da neydi şimdi? Neydi bu? Chaperone.
Before I start my mission, I need to catch up on sleep.
Göreve başlamak lazım.
My friend at the computer, I want you to know that our job is very difficult.
Bana söylüyor. Tamam. Kral işimiz zor. Evet. <laughs> Sikerim seni. Bura nere? Banyodayız. Bu ne oğlum? Bu nasıl şey? Aç ışığı aç. Aç ışığı.
Evin elektrik anahtarını kullanabilirsin. Kapılar yan duvardan fakat evdeki elektrik sıkıntı olabilir. Allah kahretsin. Tamam. Aç oğlum, aç ışığı. Ya abi her korku oyununda mı yağmur yağar ya? Ben neden bodycam'de oynuyorum ki bu oyunu? Neden yani? Açsana. Muhtemelen evin gençlerinden birisi bu resmi bunu neden çizmiş olabilir ki acaba? Aç abi aç, bir el CS oynayalım. Sokarlar işe ya. Oyuncak tren. Matruşka. Ben ne arıyorum? Biblo. Bırak abi biblosunu. Bak sikerim ha. Bana küfür etmeyin diyorsunuz. Maymun diyorsunuz ama kapı açılmıyor. Orada bir şey gördüm sanki. Bu nerenin ışığı lan? Ben bu kapıyı açamadım. Bir ışık yandı mı? Ya da söndü mü? Anlamıyorum ki. Bak ben çok... Kapı kilitli, salonun anahtarını bul. Oğlum bu nasıl? Ampul patlayabilir, normaldir. Alıştınız böyle şeylere. Ha orada adam silüeti vardı. Sen kimsin dayı oğlum? Bir şey de göremiyorum ki. Kapıyla etkileşime giremiyorum. Ya bu sesler biraz rahatsız edici. Moruk. Oo top var. Aşağı ineceğim. Tamam, ışığı açtık. Aslında hiç korkacak bir şey oyun yok ya. Oyun işte. Abi kapılar niye açılmıyor? Oo dayıoğlu. Bu oyuncağın evde ne işi var yani? Ananıza. Kim o? Ha top geldi. Beyler arkadaş oyun istiyor galiba. Açılmıyor. Topu attı dayıoğlu. Kim o topu attı? Kapı kilitli. Tamam, bu kapı açıldı. Mutfak. Abi genelde mutfağa girince o kola. Kim kola? <clears throat> Kola Anka. Kola Turk olabilir mi? Ne yemek yapılmış? What the fuck? What the fuck bro?
Ulan ne çok kola seviyorsunuz la. Aç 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 aç. Bir kolamızı çek. Aç şu çekmeceleri, kapat. Aç. Kapat. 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 Ananı sikerim. Kapat. Tamam, bu normal olur. Olur böyle şeyler. Ulan ne çok kola içilmiş. Kim bu evin yani? Bunları niye açamıyorum moruk? Yok içinde bir şey. Burada var mı? Burada bir şey yok. Bıçağı versene ya. Sokayım buna. Kupa bardak bırak. Ya mutfakta da bir şey bulamadım. Burada şu an bence bir şey çıkacak. Ben gideyim ya. Ben gideyim ya. İzin verin gideyim ya. Dayıoğlu ben ne aradığıma dair en ufak bir bilgim yok. Bu kapı açılmıyor. Bu kapı da açılmıyor. Cinayetten sonra evde taşınmak istenmiş galiba. Evet. Her ışık açılsın bro. Tüm ışıkları aç evdeki. Yukarı çıkacağım. Açıldı mı lan? Bir şey görmüyorum. Yine bir şey görmüyorum. O ilaçlar içilmiş. Game. Oyun demek arkadaşlar. Bu oyuncağı almakla beraber bazılarını uyandırmış olduğun şu tab tuşuna bas. Evin içerisinde bulunan cesedin ruhunu rahatlat. Kutsal kitabı bul. Kutsal kitabı cesedin başındaki sehpaya bırak. Üçüncü odadaki kareli kırmızı koltuğa otur. Duanı yap. Kutsal kitap burada değil mi? Ulan keşke almasaydım oyuncağı ya. <laughs> Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Kimse var mı? Şöyle bir hemen hop. Tik atayım. Kimse yok. Bu kapı açılmıyor. Aç abi ışığı, her zaman ışık açık kalsın. Yok yok, şimdi şu kapıyı... Dayı. Yapma. O ne oğlum, niye dört ayak üstünde gidiyorsun? Çakal. Sürünme bro, kalk. Ben bir tık yukarı bakıp geleceğim ya. Bak işte kapıyı yüzüme kapatma lan. Tam bu kapı da açıldı. Ben patır putur giriyorum da bu odalara. Bu odanın ışığı nerede mesela? Yok mu? Bu odanın niye ışığı yok? Oh my god. Anafor. Ölmüş lan. Tekerlekli sandalye var bro. Direkt sandalye var. Yine sandalye var. Her yer sandalye. Aşağı kat. Ananı.
Yapma bunu bana. Selamun aleyküm bro. Dayı sana ne olmuş dayı? Ölmüş lan. Bura ne lan? Işık nerede? Ben yine bir şey göremiyorum. Bu ne lan? Piyano. Abi koltuğa oturacağım. Sikerim ha. Dayıoğlu. Rahat mısın burada? Bir şeyler oluyor. Fare sesi. Şşş, kalk hele kalk. Lan çıkamıyorum. Ha, çanta varmış. Ölü raporunu veren doktor çantası muhtemelen burada unutmuş. Dayıoğlu çanta niye burada unutuyorsun ya? Şeyler... Reis sana saygısızlık olmazsa biraz öte gidebilir misin? Yukarıdaki bir oda vardı. Bu açılmıyor mu? Artık açıl artık ya. Boku çıktı yani, açıl. Dayıoğlu bu odanın uzaktı ya. Buraya aynen oyun başında patlamıştı. Sesler yükseliyor. Salon anahtarını bul. Kuzi salonumcu. Evet. Anahtarı arayacağım bir süre. Şimdi. Burada bir şey yok hatırladığım kadarıyla. Şu tarafa bir gideceğim. Heh. Tüm çekmeceler kilitli boru. Boru. Ya şu topu ver de gideyim ya. Şuradaki odaya bir tekrar bakmak istiyorum. Bak bu ışık açık, güzel. Bu odada da herhangi etkileşime gireceğim bir şey yok. Anlamadım ben. Evet. Ama artık bir şeyler vermen gerek yani. Bu kapıyı açman gerek mesela. Yok. Bant tamam. Bunu gördüm zaten. Kral bir şey bulamadım ya. Anahtarın yerini biliyor musun? Bu da konuşmuyor. Abi yok burada bir bokum yok ya. Bu ne lan? Bu masayı elleyebiliyorum ama tamam buna bakmıştım ben. Anahtar buldum. Tamam buldum. Cep telefonunu alamıyor mu ya? Bir şey açar mısın?
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Ben bir salona gideyim. Kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Tamam mı? Anladım. Şu anda anahtarı bulduk. Bir kutsal kitabı bulacağız ve dua okuyacağız. Bir şey daha bul demişti sanki, neymiş? Aynen. Tamam. Bir şey yok. Yapılır mı bu bana? Şimdi kimin? Ay umurunda.
Bu gece uyumamışım. Bu ne amına, maymuna benziyor. Böyle hiç oyuncak mı yapılır ya? Oyuncak şirketleri şu bebeklerinize biraz şey de iyi bak yani, sevimli yapın ama. Açıl. Oo, ölülerin ruhlarının huzur içinde uyuması için bu kitabı, kutsal kitaplar çok önemli bir yere sahip. Bu kitabı ölmüş beden yanında bulundurmak hem senin için hem de ceset için iyi olacak. Okey bro. Şşş, yapma. Yapmayın. Ne oluyor orada? Hey! Aha. Lan silah sıkıyor çakallar. Fuck. What the fuck? Cidden what the fuck. Dayı oradasın değil mi? Bir yere kaybolma ha.
Hello?
Hello? Kim var lan? Kutsal kitapla vururum ha. Bana kimse dokunamaz oğlum. Elimde kutsal kitap var. Terbiyesizlik yapmayın. Zaten gözüm görmüyor. Dayımın oğlu. Lan ne vazosu. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lan biraz daha et, biraz daha et, biraz daha et, biraz daha et. Yo yo yo. Bir adet silah bul ve piyanonun yakındaki küçük dolabın üzerine bırak. Niye böyle bir şey yapayım ki? Dayıoğlu senin örtün havalanda ben de okurken. Yapma öyle şeyler. Çakal. Oğlum bu oyun hiç de korkutucu değil gibi duruyor ya. Ben silah nereden bulayım sana? Göreve bak. Silah bul getir. Fil portresinin ne işi var evde ya? Bir insan evinde neden fil şey olur ki? Dayıoğlu kaybolma abi, gözüm hep üzerinde olacak senin. Aç lan feneri. Ay. Bu tür ürpertileri de korkudan sayalım mı saymayalım mı? Yorumlarda yazın. Ama yok. Dayıoğlu? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Ne yapıyorsun? Televizyon. Ha siktir. Oğlum iki tane olmuşlar. Başım ağrıdı burada ya. Aha bir saniye. Bro sen de mi televizyon izleyeceksin? Lan aç işte ya of. Buradan kesin bir şey çıkacak ama ne çıkacak bilmiyorum. Bu oda niye bu kadar boş ya?
Bir şey oldu. Bir kapı açıldı. Şu kapı açıldı. Gideceksin baba. Hiçbir şeyden korkmayacaksın. Bu hayattaki her... Bak bir kapı açıldı, ben duydum onu. Bir kapı açıldı ama hangi kapı onu bilmiyorum. Cık etti böyle. Selamünaleyküm. Aa bak bura açılmış. Yatak odası açılmış. Selamünaleyküm. Ne bu? Ampul. Patlamış bir ampul neden saklanır ki? Ne bileyim bro, bana mı soruyorsun Allah rızası için? Bu oda niye bu kadar pembe? Burada bir yerde tabanca var. Burada bir yerde tabanca olması gerek. Burada mısın? Kapan bir saniye sen. Bir dakika sen kapan. Lan bir dur. Buradasın. Sıkamıyor muyum? Sıkamıyor muyum? Oy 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 oy, yapma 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 yapma. Relax bro. Relax bro. Relaxız. Sadece relaxız. Elimde silah var. Bam. Peek. Shoulder peek. Geldi. Geldi. Buradasın biliyorum. Tak. Burada da yok. Koşu yoluna sıkarım. Koşu yoluna sıkarım yani. Burada mısın lan? Şşş. Piyanonun üstüne bırak diyordu. Oğlum ölüm raporu. Oy sakin. Yok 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 yok. Yok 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 bir şey yok. Niye ağlıyorsun? Yok bir şey yok. Yat yat yat. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Uyu. Ölüm raporun... Oğlum kağıt burada olamaz mı? Ölüm raporunu ve çantasını veren doktor burada unutmuş. Bak kalkma ha. Yat. Ben geliyorum 2 dakika. Nereden bileyim? Ay. Bak kalkma. Nerelere gideyim? Pişt. Şu çekmecelerden birinde. Biliyorum baba, biliyorum. Ver bunu. Ver bunu. Ananı sikerim. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Hey! Lan! Dayı! Dayı nereye gitti? Cesedi yattığı yere geri getir.
Bak karşı. Ananı sikeyim. Karşımda. Hissetmemesi gerekiyor. Mümkün olduğunca karşılaşmamaya çalış. Seni görürse laneti devam eder ama seni arkasında hissederse büyü yok olur. Seni sesleri takip et. Eşyaları incelemeye devam et. Paranormal oyunlardan korkmak istekleri tüm lanetler seninle. Bu kim? Baba Alex. Batık bir gemiyim. Abi ben ölüyü nasıl geri yatağına getirebilirim ki? Ölmüş adam zaten. Ölü bir adam nasıl yatağına geri getirilir? Tuvalete gitmek istiyorum. Ya bro. Saç ya uzat, çok cıvıttın ya. Gel yat da sabah olup gideceğim ben. Daha işim var sabah. Sabah daha Mesut komiserin yanına gideceğim. Ben polisim ben diyecektim. Baba normal ya. Kimse yok ya. Ananı sikeyim. Aa! Ya Allah. Bir de bunlar düşecek. Ben bir suyumu içeyim ya. Yer çekimini de değiştirin. Düşmeyecek bunlar. Birdenbire. Ölüm raporunu ben niye okumadım ki? İngilizce yazıyorum zaten. Okuyamam. Ben yatsam. Ben ne bulmayı umuyorum ki onu da anlamadım da. Yine de bir tur bakmak istedim. Ben bir ceset arıyorum da böyle 1.80 1.90 boylarında beyaz giyimli. Görürsen bana seslen ya, tamam mı? Sana zahmet. Hadi görüşürüz. Abi kim Gravity eksi 1500 yazdı ya? Açın şunu ya. Yapıştır oraya. Bari kolay verin ya. Neler oluyor hayatta? Abi şu odanın kapısı açılsa bence son her şey orada da. Tahminimce. Açılmış. Selamun aleyküm. Bura Bodrum'muş. Beyler ne oluyor burada? Ve sen niye dört ayak üstünde yürüyorsun oğlum? Senin iki elin iki ayağın yok mu? Manyak mısın? Bu ne? Ben bir saniye dur, bir şey görmüyorum. Dur kral. Bu ne oğlum? Bu ne işi var sizin evinizde ya? O ne la? Görev. Odanın birinde bir çakmak olacak. O çakmağı al, cesedi rahatsız eden bilinmeyeni yakarak yok et ve ölünün yanına git. Acele etmen lazım. Yerinde olmalı. Evin yerinde bir çakmak mı var? Oğlum bu nasıl görev ya?
Bilinmiyor. Dayıoğlu yapma ki bunu. Ben çıkayım yani. İşim var. İşim var. Arkama bakmayacağım. Ananı sikerim. Kapıyı açar mısın ya? Kapıyı aç kapıyı. Bro kapıyı açar mısın? Çıkmam gerek. Çakmağı bulacağım. Ne yaptın buraya? Bro kapıyı aç, siktir oğlum gideyim ya. Bro şu şeyi aç ya. Kapıyı aç ya. Sana zahmet ya. Ben gitmem gerek. Kapı açılmış. Teşekkür ederim. Thank you. Ne çakmak varsa buradadır. Bir ton sigara burada var. Buradan bir şey bulmadım. Ay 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 ay. Bro seni yakacağım. Aa, ananı sikeyim. Manyak. Seni yakacağım oğlum, seni yakacağım. Çakmak makmak yok mu buralarda ya? Pardon, çakmağınız var mı? Oğlum ben çakmağı nereden bulacağım ya? Mutfakta ocağın yanında falan mı acaba? Bro bunlar da düşüyorsa düşsün artık ya. Sıktı. Bunun birinde bir çakmak olacak. O çakmağı cesedi rahatsız eden bilinmeyeni yakarak oğlum cesedi bilinmeyeni nasıl yakabilirim ki? Bu nasıl bir denklem amına? Bro çakmağınız var mı ya? En küçük üyesine başlatma şimdi. Üste açılmayan çekmecelerden birinde muhakkak. Burada bir yerde bence. Aa burada. Çakmak. Şşş. Cesedi rahatsız eden bilinmeyen ne oğlum la? Kuzey tekrar yoşba. Yapma bunu bana. Gözüm görmez. Hop shoulder peek. Cesedi rahatsız eden bilinmeyen ne olabilir oğlum? Bir ses geliyor ha. Şu ışığı bir açsam var ya ama her yer aydınlanır ama. Kara baktım bile bembeyaz olur ya. Ama açılmıyor. Şu merdivenleri çıkarken hep stres oluyorum. Bro seni ne rahatsız ediyor ya? Oğlum cesedin neyi rahatsız ettiğini bulabilsem. Ama bir şey açıldı bak. Cız cız etti. Duydum onu. Mutfak. Meltem mutfak. Sesler yükseliyor. Çekmeceler niye açılmıyor ya?
Doktorun çantası buradaydı la, o da gitmiş. Hep kan olmuş ya. Ben bir kaynana yemek götürüp geliyorum. Tahmin. Aha banyo aç. Selamünaleyküm dayıoğlu. Amına korum amına. Şekil şukul yapıyorsunuz anca. Kuzeytten o. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Oyunun sonuçları burada, okursunuz. Videonun sonunda bir 4000 lira gibi bir 4000 lira gibi çıktı amına ki. Eğer ki yanlış hesapladıysam yorumlarda yazın. Abone olmayı unutmayın. Çünkü aboneler arasından birini vereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.